Boşuna evin her yerini sirkeyle silmeye uğraşmayın. Biz gitmiyoruz. Queen yıllar önce ortak arkadaşlarının vasıtasıyla tanıştığı bir beyle evlenme kararı alıyor. Aileler tanışıyor ama daha ilk günden beri Queen'i kayınvalidesi asla ama asla sevmiyor. Hatta benim oğlumun o kızla asla işi olmaz diyerek evlenecekleri güne kadar kızı sürekli rencide ediyor. İstemediğinde her şekilde belli ediyor. Belli bir süre geçtikten sonra bu evliliği kabul ediyor ama neyse oğlum sevmiş diyerek, yani bir şekilde katlanırım evliliğinizi diyerek kabul ediyor.
Çok geçmeden Queen'in bir hamilelik durumu oluyor ama bebeği beklenmedik bir şekilde kaybediyor.
Bu durum tabii ki de Queen için de eşi için de gerçekten çok üzücü, çok yıkıcı ve beklenmedik bir durum ama kayınvalidesi sanki içten içe sevinir gibi davranıyor. Queen'e aman olmasın sizin çocuğunuz, zaten çocuğunuz olsa sen nasıl bakacaksın gibi şeyler söylüyor. Ama oğluşuna tabii ki de aslanım paşam muamelesi yapıyor. Aradan bir süre daha geçtikten sonra